Başkanlık Divanı'nca alınan karar gereğince Manisa ili Soma ilçesinde meydana gelen elim olayda hayatını kaybeden vatandaşlarımız anısına Genel Kurulu bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı, yaralanan vatandaşlarımıza ise acil şifalar diliyorum. Yüreklerimize biraz da olsa su serpecek, göçük altında kurtarılmayı bekleyen madencilerimizden gelecek sevindirici haberleri umutla bekliyoruz. Dualarımız onlarla.